Volkswagen Sanal Showroom'dan bir kez daha herkese merhaba. Ünlü isimlerin Volkswagen tecrübelerini dinlemeyi sürdürüyoruz. Ve bu kez yanımda oyuncu Aslı Kızmaz var. Aslı hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ailecek Volkswagen seversiniz.
Evet, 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 aynen öyle.
Ee, eşin İlker'le konuştuk. dört yıldır yaklaşık üç yıldır e, Tiguan kullanıcısı e, olduğunuzu söyledi.
Hı hı. Evet, kullanıyor. Hı hı, kullanıyor. Evet.
Ama sen de bu mükemmel otomobili e, deneyimleme şansına <laughs> sahiptin.
Evet.
Yeni Beetle nasıl buldun?
Ee, yani inanılmaz iyi. Bir defa e, renkler çok iyi. Renk skalası genişlemiş.
Hangi rengi kullandın Aslı?
Ee, adını söyleyeceğim bir dakika. Kumkuat sarısı. Çok zor.
Mükemmelsin.
Hani böyle emin olamadım önce.
<laughs>
Sonra çünkü fotoğraflarda görüp sipariş veriyorsun. Gerçeği geldi ve aklım çıktı renge. Yani muhteşem bir mesela ara, arabaya uygun giyinmek diye bir şey oluşturdum. Bu kıyafetim arabaya yakışacak mı acaba falan gibi şeylerim var yani.
Çok güzel. Yeni bir motivasyon moda için değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet.
Peki nasıl hissettin kullanırken?
Yani aslında hani şey böyle küçük araba, şimdi büyük arabadan bir küçük arabaya geçtiğin zaman önce bir tedirginlik oluyor.
Hı hı.
Yani rahat eder miyim, sığar mıyım vesaire gibi ama e, çok rahat ettim.
Tabii.
Bir de yani kendini içinde gerçekten iyi hissediyorsun. Yani hani çok güzel araba ve tarihi olan bir araba, bir geçmişe sahip bir araba.
Evet.
O yüzden kendini de içinde böyle evet şu an hani ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz falan. Hani hemen böyle iyi bir yerlere gidesin geliyor arabayla. Öyle bir hissiyat veriyor sana.
Peki trafikte rahat edebildin mi? Çünkü çok dikkat çekiyor ya.
Evet, ya şöyle hep şöyle bir şey görüyorum. İşte bir kızla bir erkek yürüyor ve yani mesela kırmızı ışıklarda duruyorum ve hep tabii ki de kadınlar yapıyor bunu. Çok güzel, çok istiyorum, çok istiyorum falan ben böyle evet <laughs> falan diye.
Ha. <laughs>
Yani çok ilgi çekiyor. Ama iyi yani insanın hoşuna gidiyor sonuçta.
Değil mi? Ama olumsuz anlamda bir ilgi çekme e, ve tacize dönmüyor mevzu.
Yok hiç şey gibi küçük kedi görürsün ya hani böyle ay ne güzel dersin aynen e, Beetle'da öyle bakıyorlar çok güzel hani efekt bu.
Yani sadece böyle bir hayranlıkla evet bakma. Şimdi otomobil çok ufak gözüküyor ama hacmi, bagajı bayağı büyük.
Hı hı.
Yani beklentileri karşılayabildi mi senin için?
Evet. Yani ben en çok bagaj konusunda tedirgindim. Hani büyük müdür, küçük müdür.
Hı hı.
Çünkü bizim evet yani Naz'la bir yere gitmemiz demek.
Çocuk da var.
Yani bu bir yer hani Levent hani evden Levent'e kadar bile olsa hani full kadro gitmemiz lazım.
Tabii.
Yemeği, biberonu, iki çift kıyafeti, bezi, bebek arabası, araç koltuğu, kangurusu falan öyle gittiğimiz için bizi çok e, tatmin etti.
Tabii.
Çok geniş ve biz hani çok da yol yapan bir aile olduğumuz için sadece şehir içi değil, şehir dışında da hani bunların yanına bir de bavul eklendiğini düşünürsek hiçbir sorun yaşamadık açıkçası şimdiye kadar.
Hı hı. Evet. O halde senin gibi yeni anne olan e, genç hanımlara önerir misin bu aracı?
Öneririm.
Yani tereddüt etmeyin, beklentilerinizi karşılar diyebilir misin emin bir biçimde?
Evet derim zaten hani kendileri de denesinler. Şimdi tek kapı olduğu için insanlar bir korkuyor. Hani bebek arabası yani anne kucağını tak çıkar ne kadar zorlanırım falan diye.
Evet.
Fakat kapısı çok ileri açılabiliyor ve koltuk çok öne geliyor. Size çok büyük alan kalıyor.
Hı hı.
O yüzden arabayı çok kolay takıp çıkarabiliyorsunuz ve bir sorun yaşamıyorsunuz aslında.
Hı hı.
Yani ben bayağı rahatım, hiçbir sorun yaşamadım şimdiye kadar.
İlker ben de kullanayım dedi mi?
Tabii canım İlker yani zaten.
<laughs>
Ya ben sete gidiyorum yakın ya, ben seninkini alayım mı falan yapıyor böyle. Hayır ben toplantıya gideceğim olmaz falan <laughs> böyleyim hep yani.
Peki park sorunu yaşadın mı?
Ya park sorunu yaşamadım. Zaten şey var, önde ve arkada sensör. O bence bir insanın başına gelen en iyi şey.
Evet.
Önde ve arkada sensör olması. O yüzden rahat park ediyorsun. Ya ben kendim olarak zaten park etmek zorunda. Yani böyle iki arabanın arasına geri geri girince böyle bakıp fotoğraf çekiyorum. Başardım diye. Benim işimi çok kolaylaştırdı. Yani çok iyi edemem çünkü.
Çünkü alışılan otomobillerden boyutları farklı.
Evet.
Dolayısıyla insan ne kadar gittiğini veya ne kadar pay kaldığını algılamayabilir.
Evet. Evet ama işte o sensörler zaten hayatınızı çok kolaylaştırıyor. Bir de bir dört beş kere e, pratik yaptıktan sonra zaten arabayı tanıyorsun yani.
Alışılıyor. Değil mi?
Evet.
Bu rengi nasıl buldun? Cam yeşili.
Bu renge aşık oldum. Ya biz bir de çok seviyoruz. Bu yeşil tonları bizim aile için çok önemli tonlar.
Hı hı.
Yeşil ve tonları. Bu da çok iyi. Şu an kafam çok karışık yani <laughs> acaba diyorum. Benimkini verip bunu mu alsam, biraz da bunu mu kullansam falan noktasındayım şu an.
E, hala vaktin var. Geç kalmış sayılmazsın.
Değil mi? Değil mi? Bu da çok güzel.
Yani e, bugün içinde bir karar verirsen neden olmasın, değil mi?
<laughs> Değil mi? Doğru söylüyorsun.
E, bu yaz içinde güzel planlarınız olduğunu e, duyduk e, Tiguan'la.
Var, evet. Çok heyecanlıyım. Hı hı.
Senin gönlünden neresi geçiyor? Çünkü İlker bahsetti ya e, Hırvatistan tarafı dedi ya Tiguan'ı doğduğu topraklara Almanya'ya götürmeyi düşünüyoruz dedi.
Hı? Hı hı. Ben ikisi de. Hiç olmaz. Yani önce e, bizim balayı rutumuz vardı. Onu söylemiştir belki.
Hı hı. Evet.
Balayında yapmıştık o rotayı. Balayında yaptığımız rotayı bir de Naz'la yapacağız. Sonra da doğduğu toprağa çocuğu götürürüz. Arabayı götürürüz böyle.
<laughs> Peki bir gün Beetle'la tatil fikri sana nasıl geliyor?
Vallahi muhteşem geliyor. Bir de o böyle daha bir şey geliyor bana. Böyle niyeyse işte hep Beetle deyince böyle bir hani e, yani kendini böyle bir fashionable durumu var ya yani hani öyle hissediyorsun ya Beetle'la tatil.
Evet, evet. Daha hip değil mi?
Evet, heh.
İkonik.
Aynen öyle. O yüzden o da çok havalı geliyor açıkçası. Onu da yaparım mutlaka yani.
Düşünsene yani bir sahildesin, ayağında sandaletler, uzun elbise, boynunda böyle hafif bir ipek fular, hatta belki bir kabriyo.
Heh, aynen.
O an zaten sahneyi kur.
Beni bitirdin şu an. <laughs> Değil mi?
Ben bile şu an <laughs> rejiyi yaptım yani.
Evet. <laughs> İşte yani onu mutlaka yaparız. Onu da yaparız yani. Bize yol olsun.
Keyifli, keyifli yolculuklar.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bütün yollarınız hep çok güzel, çok keyifli geçsin.
Çok teşekkür ederim.
Güzel ailenizde hem mutluluk diliyoruz hem de emniyetli sürüşler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Konuk olduğun için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ee, yeni Beetle'ı bu kez e, Aslı Kızmaz'dan e, tecrübesi üzerinden dinledik. Saffet Üçüncü bize teknik detaylarıyla anlatmıştı. Aslı da kişisel tecrübelerini paylaştı. Ben de kullanmak için sabırsızlanıyorum.
Çok eğleneceksin.
Bir sonra e, eminim değil mi?
<laughs>
Şey yaparız senle.
Tamam, haberleşiriz, tamam.
İzlenimlerimizi evet paylaşırız. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Keyifli sürüşler.